Merhaba arkadaşlar, ben Göksel, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Silkroad Online PHBot nasıl süre uzatılır ve nasıl yeni üyelik alınır onu göreceğiz. Gayet basit, gelin görelim, bir dakikanızı alacak. Google'a geldik, PHBot yazdık, tıklıyoruz. PHBot ilk çıkan phbot nokta org'a giriyoruz. Buradan PHBot, bakın burada robot simgesi var, buna tıklıyoruz. Alışveriş sepeti var, Purchase yazıyor, ona tıklıyoruz. Burada iki tane basit seçenek var. Biri e-mail, bir tanesi kaç hafta uzatmak istediğiniz. Bu arada haftalığı bir dolar ve minimum iki hafta uzatabilirsiniz. iki hafta ve daha fazlası elli iki haftaya kadar uzatabilirsiniz. Mevcut PHBot üyeliğiniz varsa e-mail adresinize o e-mail adresini yazıyorsunuz. Re-enter email yazan yere tekrar giriyorsunuz e-posta adresinizi. PHBot üyeliğiniz yoksa ve yeni üyelik oluşturuyorsanız bilgilerinizin hangi e-mail ile gönderilmesini istiyorsanız o adresi girin. Altına da tekrar aynı adresi gireceksiniz. Bu kadar basit. Burada da kaç hafta uzatmak istediğimizi dediğim gibi iki ile elli iki hafta arasında seçiyoruz. I agree'ye basıyoruz. Buradan ödemem dolar ve T L cinsinden geldi. Card information yazan kısma on altı haneli kart bilgimizi giriyoruz. M M Y Y yazan yere kartımızın son kullanma tarihini ay yıl olarak yazıyoruz. C V C yazan kısma kartımızın arkasındaki üç haneli numarayı yazıyoruz. Card holder name, burada bir dikkat etmeniz gereken şey, e, burada kart sahibinin adı. Mesela başka birinin kartını alıyorsanız o kişinin kartını kartta göründüğü şekilde tam aynı şekilde girmeniz gerekiyor. Ondan sonra I agree'ye basıyorsunuz ve Pay seçeneğini tıklıyorsunuz ve sadece bu kadar. PHBot'unuzu uzattınız veya yeni bir PHBot üyelik almış oldunuz. Ben Göksel, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.